Kimse yanlış anlamasın ama oyunculuk mesleği birazcık sanki çok fazla mı bazen içi doldurulmaya çalışılıyor? Bana birazcık bazen öyle gelebiliyor. Yani sanki oyunculuk dediğimiz şey diğer meslekler gibi değil de çok acayip bir ulvi tarafları varmış falan gibi bazen yansıtılabiliyor değil mi? Yani bunu hepimiz görüyoruz.
Evet.
İşte bunun tehlikesi şurada bence. İşte burada bazen işte eşler veyahut da hem bireysel olarak insanlar ya da işte eşler bazı şeyleri meşrulaştırabiliyorlar. Yani biz oyuncuyuz diyerek. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Çok güzel bir şey.
Yani biz oyuncuyuz, biz ailemizi işte bizim yani işte çocuğumuz da biz iki oyuncunun çocuğu olarak büyüyecek. Ya böyle bir şeyin olmadığını görüyorlar ve çok geç oluyor. Çünkü hayatın kendi dinamikleri ve gerçekliği var. Doğanın kendi gerçeklikleri var. Biz doğa kanunlarına ayak uydurmak mecburiyetindeyiz. Huzurlu ve mutlu ve iyi bireyler olmak için. İşte bu tarz şeyler, yani bu tarz gerçeklik seviyesinin üstüne katılan bazı yapay şeylerden dolayı insanlar hatalar yapabiliyorlar.